Değerli arkadaşlar, herkese iyi akşamlar. Bugün sıfır sekiz sıfır altı iki bin yirmi beş tarihindeyiz. Kurban Bayramımızın üçüncü gününü kutluyoruz. Bütün seyircilerimize, sevenlerimize, aileyle beraber e, nice mutlu, sağlıklı e, bayramlar geçirmesini Yüce Allah'tan e, diliyorum değerli arkadaşlar. Az önce de bahsettiğim üzere aileden daha değerli hiç, hiçbir şey olma şansı yok. E, o yüzden e, onlar mutlu olduğu müddetçe biz de mutluyuz. E, bu dönemde de hakikaten e, zaman ayıramadığımız, e, ailelerimize zaman ayırdığımız, beraber gülüp oynadığımız, e, gezdiğimiz, el ele tutuştuğumuz dönemler oluyor. O da benim için, kendi adıma ve sizler için de çok değerli diye düşünüyorum. Allah e, kimseyi e, ailesinden kopartmasın, yalnız bırakmasın değerli arkadaşlar diyorum. Konuya geçiyorum. Evet. Dünyada biz Cuma günü değerli arkadaşlar kapalı olduğumuz dönemde dünyada çok olumsuz herhangi bir şey yaşanmadı. Cuma günü yaşanan en olumlu unsur da bana göre tekrardan Çin ve Amerika'nın beraber anlaşmış olmaları, yeniden işte bir toplantı düzenleyecek olmaları vesaire. Bu yüzden olumsuz globalde, konjonktürde olumsuz herhangi bir sorun yok. Ve içerideki mevcut durumdaki pozisyonlarımızda ya da sorunlarımızda devam etmeye değerli arkadaşlar sürüyor. Yani onunla ilgili herhangi bir gelişme de yok işin açıkçası. Bu sebeple öncelikle dünyadaki emtialar üzerinde oluşan altın, hepinizin çok ilgilendiği altını bir yorumlayalım. Sonra Bitcoin ve Ripple'ı bugün yorumlayacağım. Daha önce hiç yapmamıştım. Ripple'ı yorumlayacağım. Daha sonra da değerli arkadaş hisselerimize geçelim. Evet. Şimdi hepimizin ve birçoğumuzun yatırımcı olduğu, annemizin babamızın yatırımcı olduğu değerli arkadaşlar altınla alakalı daha önceden bahsetmiş olduğum dengelerde çok değişen herhangi bir şey yok. Yani o da şu, altın demiştim, yeni zirveleri yeni zirveleri kıracak olursa, yani geçmiş zirveleri kıracak, kıracak olursa yeni zirvelere gider demiştim. Ama yeni zirvelerde geçmiş zirveleri aşamayan bir altın görüyoruz. Ve Cuma günü baskılanan sebeplerden belli, e, özellikle Çin ve Amerika'daki Amerika arasındaki ılımlı görüşmelerden dolayı daha önceden bahsettiğim, aslında bunların hepsi bir bahane. Kötü dönemde altın satın alınıp bir de bir dönem sonra birilerinin pozisyonlarını boşaltmasına vesile olacaktır demiştim. Bu yeni yükselişler. Altında yaşadığımız problem, şu an için görünen problem de bu. Aslında problem değil, bir kar realizasyonu. Altını değerli arkadaşlar daha önceden bahsettiğim üzere altının bana göre de kendi grafiğimde maksimumda, maksimumda arkadaşlar gevşeyebileceği rakam şu an için şu an için maksimumda bana göre bin yüz otuz bir. Bunun normali bin yüz otuz bir diyorum, pardon üç bin yüz otuz bir. Bunun normali de arkadaşlar olması gereken rakam da aslında şu an için üç bin iki yüz yirmi sekiz. Yani dünyada çok büyük barış rüzgarları esmedi müddetçe ons altın değerli arkadaşlar üç bin iki yüz yirmi sekizin altına bu saatten sonra çok bir sarkma şansı yok.
Bazen dediğim gibi şunu unutuyoruz. Bazen realizasyon dediğimiz, yani kar realizasyonu dediğimiz realizasyon çok dik, çok dik satışlarla gelir. Bazen de değerli arkadaşlar realizasyon yatayda yaşanır. Altının, altının çok dik satışlar görmeyeceğini, dünyadaki konjonktürün buna uygun olmadığını, özellikle değerli arkadaşlar, özellikle değerli arkadaşlar üç beş tane ülkenin üstüne basa basa söylüyorum. Ülkenin Amerikan dolarını, yani Amerikan dolarını, doları rezerv para olmaktan çıkartmaya başlayıp onların onun yerine koyabilecekleri yegane tek değerli arkadaşlar varlığın da altın olduğunu düşünecek olursak ve merkez bankalarının da şu an için altındaki yükselişin arkasında olduğunu düşündüğümüzde altında çok keskin düşüşler beklemek işin açıkçası çok doğru olmaz. O yüzden ons altında arkadaşlar üç bin iki yüz yirmi sekiz gibi bir rakamı test ederse bana göre burası da ons altında bir diptir. İndikatörlere baktığımız zaman indikatörlerimiz de değerli arkadaşlar benim söylediğim konuyu test ediyorlar. Daha önceden de söylemiş oldum. Altının yükselişini hiçbir indikatör arkadaşlar desteklemiyor. Yani altının özellikle üç bin yüzlerden sonraki dönemdeki alışları ciddi manada çok güçlüydü. Yani buradaki, buradaki opsiyon sözleşmeleri vesaire yapılan kontratlar arkadaşlar çok güçlüydü ve altın yukarı çıktı. Şimdi artık hep daha önce de bahsettiğim belli fonların altındaki pozisyonlarını yavaş yavaş bozdurduklarını, fakat merkez bankalarının altın arkasında durmaya devam ettiğini e, duyuyoruz, görüyoruz ve okuyoruz. Bu sebeple üç bin iki yüz yirmi sekiz bir rakam ons altında bana göre dip noktasıdır. Peki bunun yansıması özellikle gram altında ne olur değerli arkadaşlar? Gram altında da bunun yansıması maksimumda değerli arkadaşlar, maksimumda üç bin, şu an için üç bin dokuz yüz doksan civarı bir rakamımız var. Yani üç bin dokuz yüz doksan eğer tam net rakam verecek olursak, tam net rakam verecek olursak orta ve uzun vadede gram altının değerli arkadaşlar ana destekleyici noktası üç bin dokuz yüz seksen sekizdir. üç bin dokuz yüz seksen sekizin altında da eğer dolarda çok büyük bir zayıflık görmezsek, yani iç pazarda değerli arkadaşlar, e, bu rakamı görme ihtimali bile bize bana göre çok düşük bir orandır. Doların yükselmesi, onsun düşmesi, hep demiştim gram altın iki bacağı var. Biri ons, biri dolar değerli arkadaşlar. Ons düşer, dolar yükselirse bir şekilde onsun yarısı kadar neredeyse altında bir düşüş, yani gram altında bir düşüş görüyoruz. Bu sebeple gram altındaki düşüşün ons kadar olma ihtimali yok. Çünkü ülkemizde şu an için doların biraz öne açılmış. Yavaş yavaş da olsa arkadaşlar doları kırklara doğru, kırk ikilere doğru, yıl sonunda zaten kırk iki kuruş bandında bir hedef noktası var. Oraya, oraya doğru gideceği aşikar. Bu sebeple üç bin dokuz yüz seksen sekiz gibi bir rakam var şu an için, bu hafta için geçerli olan. Bu rakam Değerli arkadaşlar, her hafta geçtikten sonra yükselmeye başlar, devam eder. O yüzden <clears throat> bu rakamların altında bir gram altın görme ihtimalimiz bana göre yok. Peki zirvesi, zirvesi dört bin üç yüz beş dolar gram altında değerli arkadaşlar. üç bin beş yüz doların da üç bin dört bin üç yüz doların da gram altında çok çabuk kırılacak bir rakam olmadı. Tablo itibariyle grafiklerden, indikatörlerden, osilatörlerden zaten görüyoruz. Yani gram altındaki net alışın da çok güçlü olmadığı, e, gram altının çok güçlü olmadığı tabloda bizim için e, net olarak e, gözümüz önüne seriliyor. Evet, altındaki pozisyonumuz budur değerli arkadaşlar. Amerika, Almanya'da özellikle Almanya'da özellikle arkadaşlar DAX yeni zirveler kırmaya devam ediyor. Yani e, alışlar çok güçlü değil. Orada da indikatörler indikatörler zayıfladı. E, ama görüntü itibariyle tabloya baktığınız zaman e, yatayda bir düzeltme yapacağı benziyor. Bana göre de e, DAX'ın kendi pozisyonu, e, özellikle DAX'ta kendi pozisyonu olan arkadaşlar için ufak da olsa eğer Almanya pazarında piyasasında yatırım yapıyorsanız satış yapma zamanı bana göre DAX'ta gelmiştir. Şimdi Amerikan piyasalarında tablolar hemen hemen aynı. Dow'da aynı, Nasdaq'ta değerli arkadaşlar aynı beş günlük üstel ortalamaların üzerinde seyrediyorlar. Yeni zirvelere doğru özellikle S P hepimizin ya da birçoğumuzun takip ettiği S P değerli arkadaşlar kapanışı altı bin, altı bin yüz elli zirvesine doğru gidecek bir e, görüntü S P'de de hakim. Bugün itibariyle özellikle indikatörlerde aşırı satım bölgesine, aşırı alım bölgesine S P girmiş bulunmakta. Burada vereceği tepkinin değerli arkadaşlar özellikle Çin ve Amerika arasındaki herhangi bir anlaşmanın neticesinde bu tablonun da olumluya döneceği ve yukarılara doğru gideceği altı bin yüz elli ve onun üzerine çıkacağını ben kendi adıma düşünüyorum. Temel sebebi de değerli arkadaşlar e, muhtemelen muhtemelen alınan pozisyonlar bu piyasalarda çok kolay boşaltılmayacak diye düşünüyorum. Daha önce de söylemiştim. Bu pozisyon, alınan pozisyonları çok kolay boşaltmak mümkün değil. O yüzden balinalar e, değerli arkadaşlar yeni dipleri görmüş olan, özellikle ayı piyasasına girmiş olan Amerikan endekslerini tekrardan yukarı kaldırdılar. Yani endekslerin e, düşmesine ve çok sert hareket etmesine çok müsaade etmeyecekler. Ettiler ve tekrar aldılar. E, faiz bir fark yok. Yaklaşık e, iki kez bir faiz indirimi bekleniyor. O da artık kafalar karışmış durumda. E, F E D'in çok kolay kolay faiz indirimine gitmeyeceği konuşuluyor. Maksimumda iki konuşuluyor. Bazen üçe çıkıyor. Bakalım göreceğiz ama bunun temel sebebi özellikle dediğim gibi faiz indiriminden ziyade bana göre pozisyonlanmış olan pozisyonlanmış olan balinaların, smart money'nin pozisyonları çok kolay boşaltamayacağı, o yüzden de bir şekilde endekslerin yukarılara gideceği, yukarılardan yeni realizasyonun gelebileceğini düşünüyorum. Çok dik değil ama yatayda bir kar realizasyonu yaşanacağı değerli arkadaşlar kanımca mantıklı. Peki gelelim Bitcoin'e.
Bitcoin ile ilgili de daha önceden bahsettiğim değerli arkadaşlar, daha önceden bahsettiğim çok çok güçlü alımlardan sonra Bitcoin'in yüz dokuz seviyesi Bitcoin için önemli bir direnç noktasıydı. yüz dokuz. yüz dokuzda ikinci defa bir, bir deneme yaptılar ama e, başaramayıp altında tekrar Bitcoin kendisinin ana destek noktası olan bizim kendi sistemimizde kullandığımız yüz bin seviyesinden tekrar destek alarak yukarı doğru tekrar boynunu değerli arkadaşlar kaldırdı. Peki indikatörler ne diyor Bitcoin'e? Evet değerli arkadaşlar, İndikatörler de Bitcoin'de çok uzun dönemdir özellikle momentum indikatörü düşük olduğunu belirtmek isterim. Yani burada, burada özellikle yüz iki şu görmüş olduğu seviye değerli arkadaşlar, maksimumda ne görmüştü oyun içerisinde? yüz on bir bin dokuz yüz sekseni gördüğünde indikatörler zirveyken bunun arkasından gelen yeni yükselişlerde indikatörler ciddi manada aşırı sata girdiler. Yani bu da benim için şunu gösteriyor. Bu da benim için şunu gösteriyor. Evet, kısa dönem için, kısa dönem için ya da orta ve kısa ve orta dönem için Bitcoin'de de belli yükseliş seviyeleri değerli arkadaşlar test edildi diye düşünüyorum. Peki Bitcoin'de de hep dediğimiz gibi üç beş ya da altı tane bir Yahudi ailenin çok fazla pozisyonu var. Bitcoin'in ana desteği ve arkasında özellikle işte Merkez Bankası'nın olmaması e, ve farklı işlerde özellikle Bitcoin'i ana destekleyen sebeplerden bir tanesi de söylediğim aslında önceden bahsettiğim Ukrayna-Rusya arasındaki para döngüsünde özellikle Rusya'nın yurt dışına açılma ve ödemeler kısmında Bitcoin'i aşırı kullanması Bitcoin'in arkasındaki ana destekleyici nokta oldu değerli arkadaşlar. Yani yoğunlaşılan nokta oldu. Bu sebeple e, bu bunu şöyle küçümsemeyin bazen e, değerli arkadaşlar. Bitcoin'i bozdurup Türkiye'de ev alan ve benimle de yatırım yapan çok fazla yatırımcım oldu. Ripple bozdurup, Bitcoin bozdurup burada ev arsa alan dünya kadar arkadaşımız oldu. O yüzden o dönemde ciddi manada Bitcoin çok yoğun bir şekilde tedavülde idi değerli arkadaşlar. Şu an için o güç halen korunuyor ve Bitcoin'in de Bitcoin'in de bundan sonra dönemde özellikle yüz dokuz bin altı yüz seksen sekizi güçlü bir şekilde güçlü bir indikatör yığınıyla geçememesi halinde Bitcoin'de de değerli arkadaşlar bana göre ana kavram, ana beklediğim nokta aslında tekrar geri dönüş noktası yetmiş dört bin dört yüz kırk iki noktası, yetmiş dört bin dört yüz kırk noktasını ben Bitcoin'de bekliyorum. Bunun için ne olmalı? Bunun için işte değerli arkadaşlar biraz istikrarın gelmiş olması lazım. Bunun için ne olmalı? Bunun için Bitcoin'in arkasında duran belli insanların Bitcoin'den soğuması lazım. Özellikle son dönemde işte iki gün içerisinde dünyada dünyada yaşamış olduğumuz huzur, huzursuzluğu ya da uyumsuzluğu kendi içinde yaşayan bir Elon Musk ve e, Trump denilen arkadaş oldu. Hepimiz de bunu ekranlardan seyrettik. Yani bugün kardeş olan, bugün birbiriyle dost olan iki arkadaşın, iki yoldaşın e, arkadaşlar bir gün içerisinde birbirine nasıl düşman oldu, birbirini nasıl bel altına vurmaya çalıştığını da gördük. O yüzden özellikle hep söylerim, Bitcoin ya da kriptolarla alakalı ben çok olumlu çok olumlu düşünen bir tarafta değilim. Yatırım yapıyorum ama olumlu düşünen bir tarafta değilim. Arkasında e, tütmeyen bir bacanın olması. Evet, Bitcoin'i bir varlık olarak birileri birileri bir yere arkadaş bir yere arkadaşlar e, oturtturmaya çalışıyor ya da çalıştılar, oturtturdular da doğru. Bunu ben şöyle düşünüyorum. Bunun e, çok basit bir açıklaması var. Bir e, kadın var sanatçı ya da bir erkek var sanatçı ama sesi çok kötü ama sizin de değerli arkadaşlar gazinolarınız var. Bu kadınları ya da bu erkekleri ya da bu sanatçıları sesi kötü olmasına rağmen gazinolarda çıkartmaya ısrar edersiniz. İnsanların kulakları bir dönem sonra o seslere de alışıyor. Maalesef ben kriptolarla ve Bitcoin ile ilgili ana yorumu e, devamlı bu şekilde yaptım şimdiye kadar. Yatırım yapıyorum ama yatırımı yaptıktan, karımı aldıktan sonra değerli arkadaşlar kenara çekilip şu anda olduğu gibi sadece seyrediyorum. Ne zaman dip yapar, ne zaman pozisyonlar dağılır, ne zaman piyasa bulanık olur, deniz çalkalanır. İşte o dönemde deniz çalkalandıktan sonra durmaya başlayan da tekrardan pozisyon alır. Bir yerden tekrar bir veda ederiz diye tahmin ediyorum. O yüzden Bitcoin'in geleceğini merak ediyorum işin açıkçası. Çünkü elinde çok fazla Bitcoin'de değerli arkadaşlar yatırımı var idi biliyorsunuz. Ripple, Ripple özellikle son dönemde Bitcoin'den çok daha fazla kazandırdı değerli arkadaşlar. Yani Ripple'ın yükselişini birçok arkadaşımız bilmez ama yirmi iki liradan Ripple değerli arkadaşlar yirmi iki liradan yüz yirmi liraya gitti neredeyse üç ay içerisinde. Yani yüz yirmi dolara gitti üç ay içerisinde. Ripple'da da Ripple'da da aynı şekilde kendi adıma ilk aşamada değerli arkadaşlar alış açacaksam altmış dokuz bin altı yüz yetmiş yedi dolar seviyesi var. Bu seviye bile benim için Ripple'da çok güçlü bir e, ne derler bir destek noktası değil. Bu tekniğin vermiş olduğu bir nokta ama bu bana göre destek noktası değil. Ripple'ın Ripple'da da açılan pozisyonu çok güçlü olduğunu o dönemlerde yukarı sürüklenirken Ripple'ın nasıl hareket ettiğini çok rahat, çok net gördük. Yalnız uzun, orta ve uzun vadede Ripple'ın bana göre gelmesi gereken nokta değerli arkadaşlar reel değeri kırk bin dolardır. Yani kırk dolardır aslında. kırk dolar gibi bir rakama Ripple gelirse ben Ripple'la ilgili tekrar pozisyon açmayı düşünürüm. Şu seviyelerde Ripple'la ilgili asla pozisyon açmayı kendi adıma düşün. Şu ana kadar tavsiye etmiyorum. Yüksek getiriler olabilir ancak şu olur. Kaybetmek, kaybetmeyi göze aldığınız bir rakam varsa Ripple'da ve Bitcoin'de pozisyon açmayı deneyebilirsiniz. Fakat kaybetmeyi göze almadığınız hiçbir rakamla değerli arkadaşlar şu seviyelerde Bitcoin'le ve Ripple'la işlem yapılmaz. Evet, gelelim borsamıza. BIST yüz değerli arkadaşlar geçen hafta özellikle özellikle güzel bir hoş bir kapanış yaptı. Yani elli beş günlük altmış günlük üstsel E M A'sının üzerinde bir kapanış yaptık. Eğer bakarsan indikatörler de değerli arkadaşlar artık güçlenmeye başladı. Yavaş yavaş böyle bir ufaktan da olsa ufaktan da olsa indikatörlerin özellikle kendi orta merkezlerini kırmakla ilgili bir çalışması mevcut var. Burada bizim için önemli olan, benim kendi kafamda da düşündüğüm ya şu ana kadar da Bitcoin bizim kendi BIST yüzde e, değerli arkadaşlar uygulanan sistemin temelinde şu ana kadar biz ne zaman ki BIST yüzde e, R S I'de değerli arkadaşlar yetmiş, yetmiş bir, yetmiş iki gördük. Şu ana kadar hep devamlı satış yedik. Bu sebeple özellikle BIST yüzdeki ana yükseliş kanalının açılabilmesi için, yani BIST yüzün tekrar yukarılarda kendine bir yer edinebilmesi için burada önemli olan seviye değerli arkadaşlar dokuz bin beş yüz doksan dokuz şu an için, yani dokuz bin altı yüz. dokuz bin altı yüzün üzerine BIST yüz atar ve bunun üzerine kapanışlar gelir ve bu kapanışlardan sonra değerli arkadaşlar aşırı alım bölgesine girmiş olan özellikle R S I aşağıda düzeltmeyi maksimum yetmişte yapar ve tekrar yukarıya döner ise işte o zaman ben işte o zaman ben değerli arkadaşlar ilk aşamada dokuz bin sekiz yüzler, sonra on bin yüzler, on bin yüz yirmiler, yüz elliler, sonra değerli arkadaşlar daha önceden bahsettiğim on bin yedi yüz elli civarı bir rakam ve zirveye doğru gideriz diye düşünüyorum. Burada BIST yüzün, BIST yüzün yükselmesi için bizim beklentimiz olan ana kavram neydi? Aslında iki kavram vardı. Hep bahsettiğimiz bir faizlerin in-, inişi, yani faizler öyle ya da böyle reel piyasaya kaynak sağlayabilmek adına değerli arkadaşlar bir şekilde indirilmek zorunda idi. Şimdi bakarsak özellikle açıklanan Mayıs ayı enflasyonundan sonra hükümetin, evet yani inanalım ya da inanmayalım hep diyorum, kağıt üzerinde reelde ya da kağıt üzerinde fark etmez ama sonuçta inen bir enflasyon var. Yıllık ortalamasıyla şu an için verilen faiz arasında neredeyse on iki baz puan bir fark var. Yani Haziran ayı içerisinde hükümete öyle ya da böyle faiz indiriminde bir yol açıldı. Ama bu faiz indirimini siz reelde mevduat faizlerini düşürerek ya da piyasa faizlerini düşürerek yapabilirsiniz. Ya da borçlanma dediğimiz ya da hükümetin kullanmış olduğu aşağıda kırk dört, kırk altı, yukarıda kırk dokuzluk borçlanma faiz aralığını üst banttan borçlan, borçlanıyorken bunu alt bantta çekebilirsiniz. kırk altıdan borçlanırsınız ve Haziran'ı bu şekilde geçirip Temmuz'da da reel daha güçlü bir faiz indirimi yapabilirsiniz. Faiz borsanın, hep demiştim, faiz borsanın düşmanıdır. Bu, bu her zaman için böyle oldu. Bazı dönemlerde özellikle bu iş farklıdır. Faiz yüksek olabilir, enflasyon da yüksek olur. O zaman faiz borsanın düşmanı olmaz. Çünkü şirketler sattıkları ürünlere mal, mal üzerine fiyat koyabildiği için ya da maliyetlerini yedirebildiği için değerli arkadaşlar para kazanırlar. Fakat faizin yüksek olduğu Enflasyonun düşük olduğu, şirket büyümelerinin e, düşük olduğu dönemlerdeki onların neticesi bu çıkar. Çünkü insanlar tüketim yapmakta imtina ederler. Evet arkadaşlar, borsanın da belli sektörler haricinde bir yerlere girmesini, gitmesini beklemek bizi yanıltır ya da böyle bir şey olamaz. Bu sebeple Haziran ayı içerisinde belki ufak sembolik bir faiz indirimi ama Temmuz itibariyle de değerli arkadaşlar faiz indiriminin geleceğini ve bunun arkasında da bunun arkasında da bundan sonraki dönemde kim durur ya da durmaz bilemiyorum. Ama durmayacak olan, indirimini desteklemeyecek olan kişilerin de görevlerine son verileceğini düşünüyorum. Çünkü reel sektör demiştik, tencere ekonomisi demiştik. Artık bıçak gırtlağa dayanmış durumda. Yani işçi çıkartmalar, bir sürü konkordato ilan eden şirketler, kar edemeyen ki bilançolarda görüyoruz zaten, kar edemeyen, zarar yazan şirketler, bu taşınacak bir yük değil. Hiç kimse tarafından, özellikle hükümet tarafından değerli arkadaşlar. Bu sebeple faiz indirimleri bizim için artık bizim yolu, yolumuz açıldı. Sadece şurada Haziran on dokuz, Temmuz yirmi dört iki tane e, beklentimizin olduğu bir dönem var. İki dönem içerisinde nasıl bir tablo çıkacak karşımıza göreceğiz ki bana göre borsa için olumlu bir tablo çıkacak diye düşünüyorum değerli arkadaşlar. Evet, BIST yüz ile ilgili önerim şeyimizde ne derler, açıklamamızda bu şekilde yapabiliriz. Peki BIST yüzü özellikle bir de dolar bazlı açıklayalım. Yani dolar bazlı nedir? Arkadaşlar dolar bazlı da şu an için aslında BIST yüzde dolar bazlı baktığınızda tabloların biraz daha pozitif olduğunu ve daha düzgün işlediğini görüyorsunuz. O yüzden BIST yüzde de ilk aşamada ilk hedef noktası daha önceden e, direnç olan bizim için iki yüz kırk yedi iki yüz elli sent, yani iki buçuk dolar e, rakamı bizim için bir direnç noktası oluşturacak. Özellikle e, iki yüz kırk yedi iki yüz kırk sekizi yani iki nokta kırk sekiz doları geçtikten sonra BIST yüzün de değerli arkadaşlar dolar bazlı ilk hedefinin iki yüz elli dört, daha sonra da hedef olarak iki yüz altmış altıya gideceğini düşünüyorum. iki yüz altmış altı gibi bir rakam şu an için bizim için ciddi manada ilk aşamada ilk hedef noktamız. iki yüz altmış altı gibi rakama eğer arkadaşlar BIST yüz gidecek olursa onu da otuz dokuzda çarparsak hedef olarak da bizim için ana hedef üç, on bin üç yüz yetmiş gibi bir rakam çıkar. on bin üç yüz yetmiş bizim daha önceden on bin iki yüz elli dediğimiz aslında bir direnç noktası vardı. O da onun üzerine tekabül eder. Yani bu ne demektir? O zaman diyoruz ki iki, iki yüz altmış altı, iki nokta altmış altı sentin üzerindeki bir borsa, üzerindeki bir borsa bizim için artık yükseliş kanalının açıldığı, yeni zirvelere bizi götürecek noktaların noktaların başlangıcıdır diyebilir miyiz? Evet diyebiliriz. Bununla beraber özellikle özellikle üç yüz yani üç dolar gibi rakam ilk hedefimiz olur. Yükselişin ana yükselişin ana direnci diyeceğimiz rakam oluşur. Faiz indirimiyle beraber de buralara çok değerli arkadaşlar faiz indiriminin gücüyle beraber özellikle buralara çok güçlü geleceğimiz konusunda kendi adıma bir şüphem yok diyorum. Konuşmamı burada sonlandırıyorum. Sorusu olan varsa Akif Bey bana iletirse cevaplandırayım. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum diyorum. Evet Akif Beyciğim.
Teşekkürler hocam. Ee, gümüş sorulmuş, kısaca yorumlayabilirseniz.
Gümüşü ben, gümüşü ben hiç ama rasyosu altından daha iyi olduğu için özellikle şöyle söyleyeyim. Gümüş alıp satmıyorum. Gümüşün rasyosu altından daha iyi olduğu için ve gümüş özellikle değerli arkadaşlar birçok birçok üründe kullanıldığı için gümüşün getirisinin altından daha çok olacağını daha önceden de söylemiştim. Yani altını siz rezerv olarak tutuyorsunuz ama gümüş rezerv tutulmuyor. Yani senin kullanmış olduğun telefon içerisinde bile gümüş var. Örnek atıyorum. Bu sebeple gümüşün da altından daha iyi getiri sağlayacağı konusunda bir şüphem yok. Eğer gümüş yatırımcısı, yani altın mı gümüş mü derseniz şu an için gümüşe yatırım yapmak benim için bana göre de çok daha mantıklı. Hatta bu döngüyü ben yaklaşık üç senedir ya da dört senedir söylüyorum. Yani gümüş hem değerli arkadaşlar